Biz tabii eskisi gibi öyle aya, güneşe, yıldızlara bakarak Ramazan'ı ve oruç vakitlerini şu anda tayin etmiyoruz. Takvimlerimiz bizim gayet güvenilir Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Ezan zaten okunuyor. Sabah ezanı okunmaya başladı. Biz yemeye içmeye devam edebilir miyiz? Hayır. Vakit girdiği zaman o son lokmayı yuttuktan sonra ağzımızı yıkayıp bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde de orucumuza başlayıp akşam oruç açma vakti de akşam ezanıyla beraber başlıyor. Ramazan'ı karşılamak için oruç tutma diye bir şeyimiz yoktur. Şek günlerinde Ramazan'ın biri bizim cuma günü başlıyor inşallah. Hepimiz orada orucumuzu tutacağız. Bartın'da bir şöyle yanlış inanç var muhterem seyircilerimiz. İlk gün oruç tutarsak 30 gün tutmak lazımmış. İlk gün tutmazsak acaba... Hayır. Ramazan'ın biri de aynı, 30'u da aynı. Bu Allahü Teala'nın bize vermiş olduğu sıhhat, afiyet ve huzur, hastalık yoksa, yolculuk yoksa, gebe değilsek, hamile değilsek, böyle çok ağır bir mesele yoksa, ayet-i kerimede ve hadislerde bize verilen ruhsatlardan ileriye efendim sonra tutarım diye kazaya bırakma konusu yoksa mutlaka orucumuzu tutacağız. Mesela oruçlu bir kimse abdest alırken hata ile boğazına su kaçırırsa orucu bozulur mu? Evet, orucu bozulur ama yalnız kazayı gerektirir. Bir gün. Ama unutarak bir şey yerse içerse bozulmuyor bu şekilde. Yıkanmak ve denize girmek orucu bozar mı? Normal ağzımızdan, burnumuzdan vücudumuza bir su girmesiyle oruç bozuluyor. Eğer bunu garanti edebiliyorsak denize girmekle de, efendim yıkanmakla da, hele gusül abdesti almakla da oruç bozulmaz. Ama bu esnada boğazımızdan, ağzımızdan, burnumuzdan su girerse orucumuz bozulur. Kazaen olduğu için bir güne bir gün, ama bilerek yutarsak tam 61 gün. Yaz sıcağında oruçla niyet eden iki kişi tarlada ot biçerlerken susamışlar, gitmişler çeşmeye, kafalarını oluğa suya, çeşmeye sokmuşlar. Birisi oh demiş ferahladım, birisi demiş ki yandım gittim. Bu iman meselesidir. Kafasını oluğa soktuğu zaman suyu içen Allah'ı kandırmış oluyor, kendisini kandırmış olmuyor. Ama suyu içmeyen gerçek niyetidir. Çünkü hadisi kutsi'de Allah-u Teala buyuruyor ki oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. O kişi diyor benim için cinsel arzularını ve yemesini içmesini bıraktı buyuruyor. Peki cünüp bir kimse oruç tutabilir mi? İhtilam oldu, çeşitli bir vesilelerle oruç tutmaya cünüplük engel değildir. Oruca başlamadan olsun veya oruçluyken olsun bir namaz vakti cünüp duramayacağımız gibi orucumuzda devam ederiz.
Orucu bozan şeyler vardır ki bunlar yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmadır. Üç ana konu: yeme, içme, yiyecek, içecek maddeler ve cinsel arzular. Bu konuda orucu iki çeşit bozulma meydana geliyor. Bir, bozulup gününe gün kaza edilmesi meselesi, bir de bilerek kasten bu üç tane saydığımız yeme, içme ve cinsel arzular gibi konularla orucu bilerek bozarsak 2 ay arka arkaya cezası 60 gün, bir günde o günün yerine kazası 61 gün oluyor. Bu orucu kasten bozarsa. Ama unutarak yiyip içmek olur ya, yaşlıdır veya gençtir, unutarak yiyip içmek orucu bozmaz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir kimse oruçlu olduğunu unutarak yer içerse orucunu tamamlasın, bozmasın. Çünkü Allah ona yedirmiştir, içirmiştir. Hele hele yaşlı kimselerin bu şekilde yiyip içmelerine hatırlatma bile yapmayacağız. Allah onu yediriyor, içiriyor. Diş fırçalamak orucu bozar mı? Macunu eğer yutarsak macunun tadını, lezzetini veya suyu boğazı kaçması halinde oruç bozulur. Kaçmazsa bozulmaz ama macunsuz olarak fırçalamamız daha uygundur. Kusmak orucu bozar mı? Kendi isteğiyle kusarsa oruç bozulur. Kendi isteği dışındaki kusmakla oruç bozulmaz. Peki sağlık meselelerini hızlıca şöyle bir geçelim. Sağlık problemlerinde. Mesela astım hastalarının kullandığı sprey ve astım ilacı orucu bozar mı? Vücuda gıda maddesi olarak bir şey alınmadığı için Diyanet İşleri Başkanlığımız bu spreylerin orucu bozmadığını fetvasını vermiştir. Göz damlası da mideye, vücuda veya beyne bir şey gözden gitmediği için göz damlası da orucu bozmuyor. Burun damlası da vücuda girmediği müddetçe orucu bozmuyor. Kulak damlası da aynen. Peki kulak yıkattırmak orucu bozar mı? Eğer kulak zarımız delik de su içeriye gidiyorsa genizden doğru, o zaman bozuluyor. Gününe gün kaza ediliyor ama normalde kulak zarı delik olmayan birisi kulak kirlerini temizlettirebilir, yıkattırabilir, orucu bozulmaz. Kalp hastalarının dil altı, yüksek tansiyon hastası dil altı hapı kullanıyor. Bu da vücuda, mideye bir şey girmediği için efendim dil altı hapı da orucu bozmuyor. Peki her gün hap kullanmak zorunda olan hastaların oruç tutmaları gerekir mi? Doktor gerçekten dedi ki 6 saatte bu hapı yutmazsan enfeksiyonun artar, kalp, tansiyon, şekerin artar diye bu şekilde eğer saatli hapları varsa, ilaçları varsa doktor tavsiyesiyle sonra tutmaya tehir edebilir. Ama imsakte, sahurda efendim ve iftarda aldığı ilaçlar 12 saatlik kendisini idare ediyorsa kendisi de deneyecek, vücuduna zarar vermeyecek şekilde orucunu tutmaya devam edebilirler.
Diğer konularda diş için, biyopsi için, endoskopi için bu şekilde kullanılan ilaçlar. Eğer serum gibi gıda veren, güç kuvvet veren, damardan zerk edilen, girilen ilaçlar orucu bozar. Gününe gün kaza edilmesi gerekir eğer hastalık dolayısıyla bu şekilde yapılıyorsa. Gıda için olmayan şeyler, mesela dişimiz ağrıdı, anestezi olarak dişimize, damağımıza verilen iğne orucu bozmuyor. Ama yine de ne yapalım, gününe gün kaza ediverirsek iyi olur. Merhem, ilaç bandı, efendim bunlar vücuda bir şey girmediği için orucu bozmayan konular. Anjiyo yaptırmak, diyaliz, oruçluyken kan vermek veya kan aldırmak. Mesela çok önemli bir konu. Ramazan'da oruçluyken kan verenin orucu bozulmaz. Ama kan alan beslenme olduğu için, gıda olduğu için serum veya bir kan efendim orucu bozar, gününe gün kaza gerektirir. Akupunktur tedavisi orucu bozar mı? Orucu bozmaz. Akupunktur da kuru bir iğneden. Peki susuz olarak hap yutmak? Tabii ki orucu bozar. Orucu bozar. Diş tedavisi arasında sırf diş tedavisi için yapılan tedavilerde orucu enjeksiyon bu şekilde yapılırsa oruç bozulmaz dedik. Allahu Teala bu şekilde Ramazan-ı Şerifimizi güzelce tutmayı nasip-i müyesser eylesin. Bayanlarımızın özel günlerinde oruç tutmaları, namaz kılmaları yasaktır, haramdır. Onlar sonraya tehir ederler. Allahu Teala cümlemize hatasız kazasız Ramazan orucumuzu eda etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Hayırlı günler temenni ediyorum.